Herkes sevilmek ve beğenilmek ister. Her insanın içinde önemli, özel ve müstesna sayılma ihtiyacı saklıdır. Bunun için ise gücü ele geçirmek ve onu elde tutmak gerekir. İnsanın insana ettiği zulmün temelinde bu güç yarışını buluruz. Özgüvenimizi ve kendimize duyduğumuz saygıyı içsel kaynaklarımızdan değil de dışsal olandan devşirebileceğimiz öğretilmiştir bize. Ne kadar çok sahip olursak o kadar değerli olacağımız formülü ezberletilmiştir. Ayakta durmak için güce ihtiyacımız vardır. Bu zihinsel yapının inşa ettiği bir dünyada insanlar bir tarağın dişleri gibi eşit değillerdir. Maddi serveti, makamı ve mevkii insanlar üzerine tesir ve tahakküm kudreti bulunan kişi diğerlerinden üstündür. Güç, kontrol ve otoriteye sahip olmaktır. Başka kişileri ve olayları etkileyebilme halidir. Alfred Adler, aşırı güç edinme ihtiyacının içsel bir aşağılık duygusunu telafi etmeye matuf olduğunu söyler. Böylesi durumlarda kişide çevreyi kontrol etme etkisi gelişir. Bu kontrol üretici bir etkinlik için değil, fakat yetersizlik duygularının acısıyla baş etmek, onu bertaraf etmek için kullanılır. Adler'in açıklaması meselenin sadece bir cephesini kucaklıyor. Yeni bir elbiseyle insanların içine çıktığımızda duyduğumuz saadet, bu açıklamada bir yere oturmuyor. İnsan gücü biriktirmek ister, çünkü o yalnızca dış olayları kontrol etmemizi sağlamaz, içsel yaşantımızı da belirler. Güce sahip olmak, çoğu kez insanların kendileri hakkında ne hissettiklerini de tayin etmektedir. Güç sahipleri etraflarında çok sayıda dal kavuk bulurlar, arzuları kolayca yerine getirilir ve böylece kendilerini daha iyi hissederler, egoları şişer. Kemal Sayar, Kendine İyi Bak. Sayfa 21-22, Timaş Yayıncılık.